Eğitim olarak bir askeri antropoloğum ama şu an faaliyette susuz tarım çiftçisiyim ve de bir susuz tarım çiftliğinin sahibiyim. E, Türkiye'de iki bin altı yılında ODTÜ Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldum. Lisansım oradan. E, Amerika'da dokuz yıl yaşadım. Doktora ve e, master yüksek lisans yaptım. Türkiye'ye döndüm dedem rahmetli olduktan sonra. E, Kayalı köyündeki dedemden miras kalan tarlaları tespit etmek için e, köye bir ziyarette bulunmuştuk. E, o ziyaret sırasında köyün terk edilmiş hali, özellikle de okulun kapanmış olması, köyde bir sağlık ocağı ya da bakkal dahi olmaması e, hem beni hem de o dönemde kardeşimi çok derinden sarstı. Bu nedenle kardeşim de o dönemde bir Amerikan-Japon şirketinde çalışıyordu. O da işini bıraktı. Ben de Amerika'dan Türkiye'ye dönüş yaptım ve birlikte bir iş kurmaya karar verdik. Susuz tarım yapmaya başladık.